Hepinize merhaba, ben Arden. Bugün yepyeni bir FIFA yirmi Rebuild videosu ile karşınızdayım. Başlıktan da görebileceğiniz üzere bugün her forma numarasından bir oyuncu alma Rebuild Challenge yapacağız. Daha önce birkaç kez her takımdan bir oyuncu alma konseptini yaptık. Süper Lig için yaptık bunu. Süper Lig'deki her takımdan aldık. Şampiyonlar Ligi için yaptık. Hatta ekiple bile bu konsepti yaptık arkadaşlar. İ butonundan hepsini izleyebilirsiniz. Instagram ve Discord hesaplarımı açıklama kısmına bırakıyorum. Bu videoyu canlı yayında çektik. Canlı yayınlarımızı kaçırmamak için Instagram ve Discord adreslerimi de takip etmeyi unutmayın ve videomuza başlayalım. Bu konseptimizi bilmeyen varsa hızlıca anlatayım. Her numaradan bir oyuncu seçip hepsini aynı takıma yerleştireceğiz. Oluşturduğumuz bu takımın Premier Lig'de ve Şampiyonlar Ligi'nde neler yaptığını inceleyeceğiz. Burada kritik nokta şu: hepinizden kendi takımlarınızı yazmanızı istiyorum yorumlarda. Çünkü gerçekten çok farklı takımlar çıkabiliyor bu konsepte. Yani ben birazdan kendi kişisel düşüncelerime göre bir takım oluşturacağım. Belki de atıyorum siz on numaraya benden farklı bir oyuncu alırsınız. Bu yüzden herkesin takımını yorumlar kısmında bekliyorum. Aklınızda bir soru var. Bazılarınız hani nasıl olacak, doksan dokuz tane oyuncu mu alacaksın diye soruyor olabilir. Hayır, şöyle yapacağız. yirmi üç tane oyuncu seçeceğiz. Toplamda bir numaradan yirmi üç numaraya kadar oyuncu seçeceğiz ve bu seçtiğimiz oyunculardan oluşan kulübümüzde toplam yirmi üç oyuncu olmuş olacak. Yani bir forma numarasından yirmi üç forma numarasına kadar tek tek burada oyuncu alacağız. Kulüp parasını vesaire her şeyi ayarladım. Oyuncuları seçtikten sonra zaten takımımızı göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi teker teker oyuncularımızı almaya başlayalım. İlk başta bir numara için canlı yayında öneri bekliyorum. Yani kaleci olarak şimdi şöyle bir şey var. Hafiften bir video spoilerı gibi olacak ama olsun. Mesela on üç numarada Oblak var diye biliyorum. on üç numaraya Oblak'ı alabiliriz. Bu yüzden bu bir numarada alacağımız kaleci yedeğe düşebilir. İlginç bir detay, Alisson eskiden on üçmüş ve galiba bu sene bir olmuş. Bu yüzden Alisson'u alıyoruz. Tamam mı bak. Alisson gel buraya. Bir numaramız olarak. İnşallah sıkıntı çıkarmazsın. Burada da keşke yazsa forma numaraları falan ya. Alisson'u almaya gidelim. Evet, bizde pazarlık yapıyor oyun ama zaten bizim paramız fazla. Bu yüzden pazarlık yapmıyoruz ve Alisson'u takımımıza katıyoruz. Hoş geldin Alisson. iki numaraya Carvajal'i almaya gidiyoruz. yetmiş milyon euro serbest kalma bedeli var. Hoş geldin Carvajal. iki numaralı formanla takıma büyük şeyler katacaksın. üç numaraya chatten herkes Pique istedi. Bu yüzden liderlik özelliği de bulunan Pique'yi takıma katmak istiyoruz. Hemen Barcelona yetkilileriyle görüşelim. üç numaralı formasıyla Pique'yi katalım takımımıza. dört numara için bu arada bomba bir isim var aklımda. Zaten birazdan göreceksiniz. Bol keseden ver abi Pique'ye, zaten kabul edin. Hemen kabul edin abi bak. İlla fazla para isteyecek bu Barcelona teknik direktörü böyle. Pique hoş geldin.
dört numaraya Virgil van Dijk'ı alacağız tabii ki. Şu an belki de dünyanın en iyi stoperi. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi bekliyorum. Sizce en iyi stoper Van Dijk mı? Şöyle hemen satın alma teklifini götürelim. Bu arada canlı yayında seçilen hocamız Eno Güvo ile beraber şimdi Van Dijk'ı almaya gidiyoruz. Eno Güvo hocamız Van Dijk'ı alacak, kararlı. Şöyle yüz yirmi milyon euro öneriyor Eno Güvo. Haydi bakalım, yüz altmış altı milyon euro dedi Klopp. Eno Güvo diyor ki al parayı yürü git diyor. Van Dijk takıma hoş geldin. beş numarada orta sahadan da bir isim alabilirdik ama yine stoper alıyoruz. Çünkü zaten yirmi üç numaraya kadar alacağız biliyorsunuz. Rafael Varane'ı alacağız. Zaten serbest kalma bedeli var. Ödeyelim ve Varane kulübe hoş geldin. altı numaraya geldiğimiz an herkes hemen böyle anında Pogba yazdı. Bu arada ben aslında kameramı şöyle alsam daha mı iyi olacak altı numaraları falan görmeniz için? Ya da şu tarafa alsam sanki daha mı iyi olacak ya? Ben şimdilik kameramı buraya alayım, numaraları falan da görün. Kusura bakmayın arkadaşlar, heh, böyle daha güzel oldu. Pogba'yı almaya gidiyoruz. altı numaralı formasıyla Paul Pogba, gel bakalım takıma. seksen milyon maaşını verelim Pogba'ya, maaş diyorum, bonservisini verelim. Tamamdır, kabul ediyoruz ve Pogba hoş geldin. yedi numara için kral ekranlarda görüyorsunuz. Cristiano Ronaldo yedi numaralı formasıyla ekranlarda. Bunun tartışmaya açık olduğunu düşünmüyorum. Direkt olarak Ronaldo'yu takımımıza katmaya gidiyoruz. Haydi bakalım, gel buraya Ronaldo, seni istiyorum. otuz dört yaşında aklı başında Cristiano Ronaldo. Şöyle yüz milyon önerelim Cristiano Ronaldo için ve yüz milyon euroya hoş geldin takımımıza. Şimdi sekiz numara için yayında birkaç tane öneri geldi. Ben de bu gelen önerileri buraya ekledim arkadaşlar. Toni Kroos var, yirmi dokuz yaşında, seksen dokuz rating. A R ratingi düşük olduğu için onu eliyoruz. Çünkü biz bu videoda yüksek ihtimal bir veya iki sezona Şampiyonlar Ligi'ni kazanacağız zaten. Yani onu umuyoruz. O yüzden hedefimiz o olduğu için A R'ı eledik. Arthur ve Saul. Arthur'u da alacağımı zannetmiyorum. Saul bana daha sağlam geliyor ya. Çünkü birkaç mevkide birden oynayabiliyor. Ben bu yüzden sekiz numara olarak Saul'ü kadroma katacağım. Gel bakalım Saul. Serbest kalmanı ödüyoruz. Hoş geldin takıma. dokuz numara için yayından üç tane öneri geldi. Lewandowski, Suarez ve Cavani. Cavani'yi hem oyuncu hem teknik direktör kariyerimizden tanıyor olabilirsiniz. El Matadore. Kendisini seviyoruz ama otuz iki yaşında ve seksen altı rating. Bu yüzden bu takımımızı almayacağız. Ya Lewandowski ya da Suarez. Mantıklı olan, her ne kadar bazen simülasyonda kötü de olsa, gerçek hayatta çok beğeniyorum futbolunu ama bazen simülasyonda tırtlayabiliyor. Yine de Lewandowski'yi alacağız. Gel bakalım, satın alma teklifi götürüyoruz Lewandowski için. Haydi bakalım, yüz yirmi üç dediler. Tamam, sıkıntı yok, zaten paramız var. Hoş geldin Lewandowski. on numara için üç tane seçeneğimiz var. Yayında söylenen seçenekler bunlar. Neymar diyen de çok, Messi diyen de çok. Ama benim gönlüm ondan yana. Lionel Messi. En sevdiğim oyuncu benim Messi. Çok severim gerçekten. O yüzden burada da Messi'yi alacağım. Yorumlarda siz olsaydınız kimi alırdınız? Bunu da yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve şimdi Messi'yi almaya gidiyoruz. Lionel Messi.
Gel bakalım buraya, seni istiyorum Messi. on numara için Kane'i de alabilirdik. Şimdi yazıyor chat. Ama yapacak bir şey yok, zaten Messi'yi almak istiyorduk. Hoş geldin Messi. on bir numara için bir tarafta Muhammed Salah, bir tarafta Marco Reus var. Normalde Muhammed Salah'ı alırdım. Ama ofansif orta sahada bir açlığımız var biliyorsunuz. Ve aynı zamanda Reus'u da çok uzun zamandır Rebuild'lerde kullanmadım. En son Dortmund Rebuild'de Reus'la oynamıştık. Bu yüzden gideceğim, Reus'u alacağım ya. Uzun zamandır bir Reus'la oynamadık. Onunla oynamak istiyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek. Lewandowski ile beraber aynı takımda olacaklar. Çok güzel olacağına inanıyorum. Şimdi Reus için direkt şöyle abi yüz milyon verelim ya, hadi. Hadi direkt kabul edin. Hoş geldin Reus. on iki numara için bir tarafta Alexandro, bir tarafta da Marcelo var. Buradan bir bek alacağız. Yani ben burada Alexandro'yu almanın daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü reytingi hemen düşmeyecek. Bu yüzden Alexandro'yu alıyoruz. Daha genç olduğu için gel bakalım Alexandro. elli milyon verdik ve Alexandro'yu burada takıma katıyoruz. Hoş geldin Alexandro. on üç numaraya tartışmasız Jan Oblak'ı getireceğiz. Gel bakalım abi Jan Oblak, oyundaki en iyi kaleci. Hem Alisson hem Oblak bizde olacak. Oyunun en iyi iki kalecisini takıma getirmiş olacağız. Bu çok iyi olur bizim için. Şöyle hemen yüz milyon teklif edelim. Daha fazla para isteyecek bunlar bu arada. Evet, yüz kırk üç istedi Diego Simeone. Kabul ediyoruz ve Oblak takıma hoş geldin. on dört numara için bakıyoruz. <laughs> Tolga Ciğerci'yi ekledik. Tabii ki şaka olsun diye ekledik ama o da on dört numara giyiniyor. Baktığımız zaman kanat eksimiz var. <laughs> Tolga Ciğerci'yi orada oynatabilirdik. Şaka bir yana Casemiro, Mertens ve Aubameyang seçeneklerimiz arasında. Kanat eksiğimiz var dediğim gibi, orta sahada eksiğimiz yok. Bu yüzden kanat oynayabilen Aubameyang'ı almak istiyorum. Mecbur Aubameyang alacağız ya. Tamam, zaten seksen sekiz rating. Gel bakalım Aubameyang. seksen üç milyon euro Aubameyang için ödüyoruz ve kulübe hoş geldin Aubameyang. Şimdi on beş numara için chatten Valverde ve Lenglet önerileri geldi arkadaşlar. Yani Lenglet'i almak burada sanki daha mantıklı. Serbest kalma bedeli yüz on milyon euroymuş. Hemen ödüyoruz ve on beş numarada Lenglet takıma hoş geldin. on altı numaraya Rodri'yi alacağız. Orta sahaya bir yedek lazımdı. Rodri gelsin abi on altı numaraya. Manchester City'den hem onları böyle bir zayıflatmış oluruz. İyi olur bizim için. on altı numaraya Rodri'yi alıyoruz. seksen beş rating. Tam bir yedeğimiz olacak oyuncu. Güzel oldu. Hadi şöyle direkt yetmiş verelim. Salsınlar bize direkt. Gel abi. yetmiş üç bak Guardiola, onda bile para istedin. Kabul ediyoruz. Hoş geldin Rodri. on yedi numaraya tartışmasız De Bruyne'i alıyoruz. Gerçi çok oyuncu olabilir. on yedi normalde mesela kanat oyuncuları da on yedi alıyor ama aklımıza direkt bu geldi. Bu yüzden zaten doksan bir rating olan Kevin De Bruyne'ü takıma getiriyoruz. yüz altmış altı milyon euro serbest kalma bedeli var. Hemen ödedik ve hoş geldin De Bruyne. on sekiz numara için iki tane seçeneğimiz var. Biri Jordi Alba, diğeri Bruno Fernandes. Tekrar söylüyorum, unuttuğum oyuncular olabilir. Siz de yorumlarda, bu arada kulaklığım düştü. Siz de yorumlarda kendi yaptığınız kadroları yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ben buradan Bruno Fernandes reisi çok seviyorum ama orta sahamızda bir doluluk var.
Bu yüzden Jordi Alba'yı alacağım. Hem Alexandro'dan daha yüksek reytingde Jordi Alba. Gel bakalım buraya. Gel abi. Hoş geldin Jordi Alba. on dokuz numarada çok güzel isimler var. Brandt çok yönlü bir oyuncu. M O O ve M O. Hatta sol kanat bile oynayabiliyor. Sol orta saha bile oynayabiliyor yani. Ama burada Sané'yi almamız daha mantıklı. Çünkü orta sahamız çok dolu. Sol kanadımız da yok. Bu yüzden Leroy Sané'yi takıma eklemek istiyoruz. Gel bakalım Sané. Diego Costa da vardı ama zaten forvetimiz tonla var yani. Lewandowski, Ronaldo, Aubameyang falan böyle isimler var takımda. Bu yüzden Leroy Sané'yi takıma eklemek istiyorum. Çok güzel olacak ya. Var ya arkadaşlar, inanılmaz bir kadro kuracağız. Leroy Sané gel buraya. Hoş geldin takıma. Artık buraları hızlı hızlı geçeceğiz. yirmi numara için yedeğe Bernardo Silva'yı alacağız. Çok yönlü bir oyuncu. Hem orta saha hem de kanat oynayabiliyor. Direkt olarak satın alma teklifini götürüyoruz Bernardo Silva'ya. Orada Messi'nin yedeği olacaktır Bernardo Silva sağ kanatta. Çünkü biliyorsunuz bizim yönettiğimiz takımlarda her zaman çok sakatlık olur. Bu yüzden yedeklere önem vermemiz lazım. Bernardo Silva için yüz dört milyon euro istediler. Hoş geldin Bernardo Silva. Evet, yirmi bir numara için bir tarafta Higuain ve diğer tarafta Zlatan İbrahimovic var. Higuain biliyorsunuz karantina sürecinde çok kilo aldı. Ve İbrahimovic'i daha önce bu tarz bir konsepte kullanmıştık. Bu yüzden İbrahimovic'i almayacağım. Bu arada İbrahimovic severler için çok özel bir video gelecek yakında. Bayağı emek verdiğim bir video. Hala montajını yapıyorum. on on iki sezon sürdü. Yakın takipte kalın arkadaşlar. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün İbrahimovic'i almayacağız. Higuain'i alacağız. Karantinada da biliyorsunuz kendisi bayağı bir kilo almış. Ee, şu an belki fotoğrafı <laughs> geliyordur ekrana. Higuain harbiden zaten kariyeri boyunca kilo sorunlarıyla boğuştu adam. Neyse, onu kadromuza ekleyelim. Yedeğin yedeği forvet olarak Gonzalo Higuain takıma hoş geldin. yirmi iki numaraya Isco'yu getiriyoruz. Başka oyuncu gelmedi chat'in aklına. Ee, açıkçası benim de aklıma başka oyuncu gelmedi. Dediğim gibi yorumlarda aklınıza gelenleri yazın. Bu aldığımız zaten adam rezerv oynayacak. Yani böyle hani ilk on birdeki oyuncunun sakatlanıp yedeğin bile sakatlanması lazım ki Isco oynasın. Hemen şöyle kendisine yetmiş milyon euro veriyoruz ve Isco takıma hoş geldin. Son olarak yirmi üç numara için bir tane daha kanat yedeği almak istiyoruz. Bu yüzden Shaqiri'yi almaya gideceğiz. Gel bakalım buraya Shaqiri. Takımımıza kattığımız son oyuncu sen olacaksın. Gerçekten yirmi üç tane oyuncu seçtik. Yayında çok zevkli oldu arkadaşlar. Canlı yayınlarımızı kaçırmayın bu yüzden. yirmi beş milyon yirmi dokuz falan tamamdır. Shaqiri takıma hoş geldin. En düşük reytingden en iyiye doğru bütün oyuncularımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Shaqiri yirmi üç numara, hızlı hızlı sayalım. Alexandro on iki, Carvajal, Rodri, herkesin numarasını zaten görüyorsunuz. Isco, Higuain yirmi bir tam gözükmüyor ama yapacak bir şey yok. Böyle yandan gözüküyor.
Alba on sekiz, Lenglet on beş, Varane, Sane, Pogba, Reus, Silva, Pique, Aubameyang, Alisson, Oblak, Van Dijk, De Bruyne artık bitsin. <laughs> Nefesim kalmadı. Lewandowski, Ronaldo ve Messi'yi takıma getirdik. Gerçekten güzel bir kadro kurduğumuza inanıyorum. Yani sol kanatta mesela Sane yapıp işte forvete Ronaldo'yu koyabilirdik ama en yüksek overall'ları oynatmaya çalıştım. Reus'u da oynatmak istedim. Bu yüzden De Bruyne'ü mesela M O oynattım. Bence güzel bir kadromuz oldu ya. Reus ile Lewandowski yan yana oynayacaklar. Beni en çok bu heyecanlandırıyor. Ha bu arada dur, şey gözükmüyor. Tamam, yedekler gözükmüyor. Kusura bakmayın. Şöyle görüyorsunuz kadromuzun geri kalanı da ekranlarda. Şampiyonlar Ligi gruplarımızı göstereyim. Gördüğünüz üzere B grubundayız. Kendimizi Tottenham'ın yerine koyduk. Normalde burada Tottenham vardı. Olympiakos, Bayern Münih, bir de Çin'de diye bir takımla aynı gruptayız. Bu gruptan zaten çıkarız. Bakalım Şampiyonlar Ligi'ni ilk sezondan kazanabilecek miyiz? Simülasyon başlasın. Ara transfer dönemine gelmiş bulunuyoruz. Bakalım takımımız bu zamana kadar nasıl oynamış. Özellikle Premier Lig'de falan ne yaptığımızı çok merak ediyorum. Birinci devam ediyoruz. Yalnız Manchester City tepemizde. elli dokuz puan, bizle aynı puanı toplamışlar. Bunun dışında Manchester United Liverpool'dan yüksek mesela. Liverpool'dan çok oyuncu aldık değil mi biz? Onları batırdık galiba. Emirates F A Cup'ta devam ediyor muyuz? Burada da devam ediyoruz. Zaten kupalarda devam ederiz. Onu geç. Şampiyonlar Ligi'nde ne yapmışız? Gruplardan birinci çıkmışız. beş galibiyet, bir beraberlik ve rakibimiz Atalanta olmuş. Bu da çok güzel. Şöyle kadro merkezinden oyuncularımızın performansına bakıp son on altı maçımıza geçelim arkadaşlar. Bakalım oyuncularımız bu zamana kadar nasıl performans sergilemişler. Ronaldo takımın en çok gol atan ismi, yirmi bir gol sekiz asist. Lionel Messi on beş gol on üç asist yapmış. Leroy Sané on dört gol yedi asist. Kevin De Bruyne dokuz gol on asist. Saul beş gol dört asist. Aubameyang dört gol ve böyle devam ediyor arkadaşlar. Ronaldo gerçekten iyi oynamış. Yani ara transfere kadar yirmi bir gol atmak gerçekten çok iyi performans. Premier Lig'de on beş gol beş asist yapmış adam. Makine gibi adamsın Ronaldo. Helal olsun. Şimdi son on altı maçlarımıza geçiyoruz. Kadromuzu ekranlarda görüyorsunuz. Manyak bir kadromuz var. Bu kadroda kaptan Pique olmuş. Ben kaptanı Lionel Messi yapacağım ya. Pique. Kusura bakma. Kaptanımız Lionel Messi. Onun da bu arada verimi bayağı yüksekti. Ronaldo yirmi dokuz verim, Messi yirmi sekiz verimdi. Chatten de hatırlattılar bu arada. Şimdi deplasmanda Atalanta'yı parçalamaya gidiyoruz abicim. Bu turlar zaten çıtır çerez turlar artık. Atalanta bay bay, iki sıfır deplasmanda yeniyoruz. Lionel Messi iki gol atıyor. Atalanta rövanş maçı. Burada galiba Pique sakatlanmıştı. E, Pique yerine orada stoperde Lenglet'i oynatalım. Daha iyi olur. Hatta Varane varmış seksen sekiz. Biraz daha yorgun ama oynasın Varane. seksen sekiz rating, orada ratingimizi de arttırmış olduk takımın. Haydi bakalım.
Yenelim. bir bir kalıyoruz. Ulan var ya anca geçtik ha. Ulan nasıl deplasmanda bir bir kalırsınız Atalanta'yla? Jordi Alba atıyor golümüzü. Neyse çeyrek finaldeyiz. Abi gerçekten ben sakatlığın kitabını yazarım herhalde ya. üç sakat birden var takımda bak. Sané, Varane ve De Bruyne. Kimi koysak sakatlanıyor abi. Şimdi o zaman şuraya bir Saul yapacağız. Tamam mı? Varane yerine de Lenglet oynatacağız. Böyle çıkacağız abi. Yapacak bir şey yok yani. Sakatlar siz de bir oturun aşağı bakalım. Rakibimiz Barcelona. Evet keşke Ter Stegen'i alsaydık ya. Harbiden. Ama şimdi Alisson'u almamız orada lig, ligi bizim için kolaylaştırdı. O var yani. Neyse geçtik bakalım. Deplasmanda Barcelona iki sıfır alıyoruz. Carvajal ve Pogba helal olsun. Adamlardan Suarez penaltı kaçırmış. Adamsın Suarez. Barcelona ikinci maçı öncesi burada stoperlerimizde falan bir yorgunluk var. Bu yüzden Lenglet yerine Pique oynatayım bu sefer. Hem eski takımına karşı oynatmış oluruz Pique'yi. Pogba falan tamam ya. Böyle iyidir kadromuz. Kazanan kadroyu bozmayalım o kadar. Barcelona'yı yine yenelim abi. Deplasmandayız bir sefer, bu sefer biz konuşamadım. Hadi abi iki bir yenildik ama turu biz geçiyoruz. Messi eski takımına acımadı. Helal olsun, yarı finaldeyiz. Abi Pique sen çok yoruluyorsun. Neyse tamam. Barcelona'yı yendin, üzüldün. Anladım. Bu arada De Bruyne'le Sané final maçına yetişirler herhalde. Ya, yavaş yavaş iyileşiyorlar. Onları da oynatırız finale doğru. Böyle bir takımla Paris Saint-Germain maçına geçeceğiz. Çok zorlu bir maç ama bizim kadromuz da süper bir kadro zaten. Hadi bakalım. Haydi oğlum, üç sıfır deplasmanda alıyoruz. Van Dijk hafiften sakatlanıyor. Sıkıntı olmaz. Lewandowski iki gol birden döşemiş. Helal olsun takım. Burada Van Dijk'ın bir sakatlığı var ama Varane iyileşmiş mi? İyileşememiş. Oo. Paris Saint-Germain ikinci maçı öncesi hafif yorgun bir takımla sahaya çıkacağız. Umarım sıkıntı olmaz. Aslında şey yapabiliriz. Pogba yorgun ya, mesela orada bir Rodri oynatabiliriz sanki ha. Daha mı iyi olur? De Bruyne de gelmiş bu arada. Saul yerine de De Bruyne oynatalım. Tamamdır abi, böyle geçeceğiz. Böyle geçelim. Ronaldo falan da yorgun ama yapacak bir şey yok. Haydi bakalım. Simüle edelim. Paris Saint-Germain ikinci maçımız. Zaten ilk maçı deplasmanda üç sıfır yenmiştik. Ne olabilir ki artık? bir sıfır kazanıyoruz. Kevin De Bruyne sakatlıktan çıktı. Golünü attı ve finaldeyiz arkadaşlar. Finalden önce şöyle kısa bir sezon değerlendirmesi yapıyoruz. Gördüğünüz üzere her numaradan bir oyuncu seçme takımı olarak yüz sekiz puan topladık. otuz beş gol üç beraberlik, namağlup şekilde Premier Ligi şampiyon tamamlıyoruz. Emirates F A Cup'a bakalım. Burada da dört sıfır Manchester United'ı yenmişiz finalde. Burayı da aldık. Carabao Kupası, burayı da alıyoruz. Yine Manchester United'ı finalde yenmişiz. Çok güzel ya. Şampiyonlar Ligi'nde finalde rakibimiz Real Madrid olacak. Oradan da birkaç oyuncu almıştık. Adamlar bize karşı sinirli. Bakalım finalde yenebilecek miyiz onları? Kadromdaki oyuncuların performansını merak ediyorum. Bakalım kim kaç verim yapmış? En verimli oyuncu kim? Bakıyoruz ve Ronaldo kırk dört gol on altı asist. İnanılmaz oynamış. Üf.
Kaç verim ediyor? elli altmış verim ediyor galiba, değil mi? Aynen, yanlış hesaplamadım. altmış verimle oynamış Ronaldo. Lionel Messi otuz üç gol on sekiz asist. O da yine iyi oynamış. Leroy Sané yedeklerden girmiş, on yedi gol sekiz asist yapmış. Kevin De Bruyne on dört gol yirmi asist. Pogba on bir gol sekiz asist. Saul on gol dokuz asist ve diğer kalan oyuncularımızı da görüyorsunuz. Düşük kalan Lewandowski mesela tırtlamış. Buradan şunu anlıyoruz ki arkadaşlarınıza falan rebuild yapacaksanız asla Lewandowski'yi almayın. Gerçekte çok iyi oynuyor ama oyunda tırtlıyor artık. Reus nerede? Abi Reus'u oyun maça çıkarmamış ya. M O O'ya koymuştuk. Reus'u oyun maça çıkarmamış. on iki maça çıkmış adam ama sıfır gol atmış. Kötü oynamış biraz. Yapacak bir şey yok. Kral üzülme, bir sonraki sefere seni bir rebuild'de alacağız. Reus Baba FIFA on yedide şeydi değil mi? Kapak fotoğrafıydı, öyle hatırlıyorum. Gol krallığı durumuna baktığımız zaman Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid'le Eden Hazard birinci ve bizden Messi dördüncü olmuş. Asist krallığında yine Eden Hazard birinci. Oğlum bunlar ne yapmış lan? Eden Hazard demek Real Madrid çok iyiymiş. Gol yenmeyen maçta da Bayer Leverkusen'li Hradecky, Hradecky nasıl okunuyor bilmiyorum ismi. yedi gol yenmeyen maçta birinci olmuş. Bizim Alisson'umuz dördüncü arkadaşlar. Premier Lig'e bakalım. Premier Lig'deki gol yenmeyen maçta Alisson Reis birinci. Bu arada bizde Oblak yerine Alisson mu oynadı yani? Buradan bu mu çıkıyor? Oblak az mı oynamış, ona bakarız. De Bruyne asist krallığında birinci Premier Lig'de ve gol krallığında da Ronaldo'muz otuz iki golle birinci oluyor. Abi merak ettiğim şey, şimdi bizde yani Oblak oynamadı mı? Allah aşkına kaç maça çıkmış Oblak? on dört maçta oynamış Alisson, bir dakika. Vay be. Oyun demiş herhalde, bak bir numara bu demiş, kaleye bunu oynatalım mı demiş, ne demiş anlamadım. Niye Oblak'ın oynamadığını gerçekten çözemedim burada. Zaten daha fazla, yani bir overall yüksek Oblak Alisson'dan. Nedenini gerçekten çözemedim. Neyse, yapacak bir şey yok, sağlık olsun diyoruz ve final maçımıza geçiyoruz. Maçtan önce bir kere Sané'yi kesin yedeklere alacağım. Higuain yerine Sané'yi yedeklere koyalım. Bunun dışında başka bir değişikliğe gerek yok gibi duruyor. Bir tane bek yedeğimiz de olsun değil mi? Gerçi Saul zaten bek oynayabiliyor. Tamam. Final maçından önce kadromuz hazır arkadaşlar. Ben de hazırım. Maçımıza geçiyoruz. Finalde rakibimiz Real Madrid. Atatürk Olimpiyat Stadyumunda Real Madrid'e karşı oynayacağız. Yenmek istiyoruz oğlum sizi. Başarılar takım. Her numaradan bir oyuncu alma takımımıza başarılar diliyoruz.
And the Real Madrid lineup. Number thirteen, Thibaut Courtois.
Görüyorsunuz sahaya geliyor iki takım.
Number four, Sergio Ramos.
Ben güveniyorum ya. Bir numaradan yirmi üç numaraya kadar çok iyi oyuncular seçtik bence.
Number fourteen, Casemiro.
İlk on birime de güveniyorum. Cristiano Ronaldo ekranlarda otuz beş yaşında, yedi numaralı formasıyla sol kanatta oynuyor.
Number ten, Luka Modric.
Lewandowski, Reus. Ya bu ikisinden verim olarak aslında çok verim alamadık.
Thank you.
Simülasyonda beklentilerimi karşılamadılar.
Enjoy the game.
Bakalım maçta ne yapacaklar? Başarılar her numaradan bir oyuncu alma takımı. Paul Pogba sol taraf Cristiano Ronaldo'ya. Ronaldo çekti. Ronaldo şuradan bir baktı. Ronaldo Dışarı vurdu. Güzel şuttu ama sonuç gelmedi. Kevin De Bruyne aradan Marco Reus'a bıraktı. Marco Reus Kevin De Bruyne'e doğru. Kevin De Bruyne geldiği anda Courtois kurtarıyor. Zaten offside'mış. Kevin De Bruyne sağ tarafta, orada Carvajal'i gördü. Carvajal içeri doğru girecek. Carvajal topu tuttu. Carvajal Lionel Messi'ye. Lionel Messi. Tekrardan vurun oğlum, yapma. Paul Pogba. Paul Pogba. Fake'ini atamadın. Reus oynadın. Cristiano Ronaldo dışarı vurdu. Hadi abi ya. Hadi yürü ya. Reus aradan Lionel Messi'ye bıraktın. Şimdi Lionel Messi. Lionel Messi şöyle çekti. Lionel Messi kaleye doğru baktı. Klasik bir Lionel Messi golü olmadı. Dönen top Kevin De Bruyne. Şimdi aha Lewandowski indir. Ronaldo'ya indir artık Lewandowski. İkinci yarı seni çıkaracağım ya. Of. Leva ve Reus'tan gerçekten hem maç içinde olsun hem de simülasyonda olsun istediğim verimi alamadım ne yazık ki. Lewandowski seni çıkarıyorum. Pardon dur şöyle yapalım. Seni çıkaralım, Ronaldo'yu koyalım. Sol kanada Sané'yi oynatalım. Tamam mı? Ofans Sport'ta sahaya De Bruyne gelsin. Ve M O'ya da Saul gelsin abi. Leroy Sané topu kaptı. Leroy Sané haydi bakalım. Arkada Ronaldo var. Ortamızı açacağız. Cristiano Ronaldo. Uf, çok sert bir şut ama atamıyorsun ya. Yapma bunu. Hayır abi, Van Dijk son anda. Gir abi Benzema, bırakma Van Dijk. Aferin. Yürüyün şimdi. Sağ kanattan Lionel Messi gidiyor. Lionel Messi aradan kaçan var mı? Çok güzel kaçtın be De Bruyne. De Bruyne içeri doğru girdin. Kevin De Bruyne. Cristiano Ronaldo orada. Yaz oğlum, C R yedi attı golünü. Cristiano Ronaldo bir sıfır öne geçiyoruz dakika seksende. Her numaradan bir oyuncu takımı önde. İşte bu. İşte bu Ronaldo be. Adamsın. Şimdi Lionel Messi. Tekrardan Lionel Messi. Lionel Messi uzaklardan. Casemiro son anda girdi. Korneri kullanacağız. Dakika seksen üç. Lionel Messi çok sinirli. Kornerde topun başında Messi var. İçeri doğru açtı. Cristiano Ronaldo dışarı gitti. Artı ikideyiz arkadaşlar. Real Madrid korneri kullanacak. İnanılmaz bir taraftar sesi var şu an. Oblak yumrukladı. Eden Hazard. Top Eden Hazard'da, uzaktan vurabilirler. Klostermann çevirdiler. Toni Kroos. Aman diyoruz. Klostermann, Toni Kroos. İyi geldiler içeri. Uf. Şampiyonuz. Her numaradan bir oyuncu alma takımımız şampiyon oluyor. Yalnız arkadaşlar o son vurdukları atak neydi öyle, girebilirdi ha. Girebilirdi. Real Madrid'e bir golle geçiyoruz. Cristiano Ronaldo atıyor o golü. Adamlar bir de bunun için ekstra üzülmüştür ya. Ronaldo'nun golüne. Sizce de öyle değil mi? Atatürk Olimpiyat Stadyumunda şampiyon her numaradan bir oyuncu alma takımı oluyor. Oyuncularımı kutluyorum. Tek tek hepsi şimdi kupa seremonisi için gelecek arkadaşlar. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi siz de kendi takımlarınızı yorumlarda yazmayı unutmayın. Çok farklı takımlar çıkabilir çünkü. Unuttuğumuz oyuncular varsa da kusura bakmayın artık. Kaptanımız Lionel Messi kupayı kaldırmak üzere geliyor. Haydi bakalım.
Şampiyon! Tebrik ediyorum takımımı. Bu dakikaya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım videodan keyif almışsınızdır arkadaşlar. Discord ve Instagram hesaplarımı açıklama kısmında bırakıyorum. Canlı yayın ve video duyurularına oradan erişebilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın Arden Papazyan ailesi.